Arkadaşlar bugün marketçilik ve evcilik oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün marketçilik ve evcilik oynayacağız. İlk başta evde bir şey kalmamış Ayşe. Hemen markete mi gitsek de?
Evet ama ilk arkadaşlarımıza sulumu gösterelim. Bunu ikimiz de yeni aldık.
Vay, çok güzelmiş ikinizinki de.
Evet.
O ne, Kuromi mi?
Evet.
O seninki ne?
Benimki sade böyle.
Ama güzelmiş.
Üstünde yazı yazıyor.
Ne yazıyor?
Bilmiyorum.
Happy. Yani
Çok güzelmiş. Çok beğendim.
Yani happy birthday. <laughs>
Gösterin bakayım ikiniz de şöyle bir.
böyle.
Sen de göster Ayşe'cim.
Böyle.
Tamam, gördüm.
Evet, ikimiz de buraya.
Hadi Ayşe'cim gel markete çıkalım biz.
Sepetiniz var mı sizin?
Evet, burada.
Evet.
Hani?
Ayşe'cim tut bakalım.
Ben
Merhabalar.
Merhabalar.
çocuk olduğum için bunu tutuyorum.
Ayşe'cim çok bir şey almana gerek yok.
Abur cubur da alalım.
Ayşe'cim ama abur cubur çok yemiyoruz.
Evet, bir tane daha alalım.
Bu neymiş ya bakayım. Aa, kurabiye alalım.
Bundan da alalım değil mi?
Evet.
Çünkü yemek yapacağız. Aa, çok önemli.
Bakayım. Bu dandik gibi biraz ama olsun, alalım.
Tabaklardan. Bunlardan mı?
Ayşe'cim her şeyi almayalım.
Onlar indirime düştü yalnız.
Tamam, iki tanesini alalım. Bir pembe Ayşe'nin.
Ayşe'nin parası çok herhalde.
Aa, şunlardan da alalım.
Tamam yeter. Ev eşyası yeter. Ben de portakal alayım.
Tamam. Bir tane kendim oyuncak alalım.
Tamam, sadece bir tane hakkım var. Hadi bir tane daha seç, ondan sonra ödemeye geçeceğim ben. Hızlı ol Ayşe.
Evet,
Tamam. Merhabalar.
Merhaba.
Şunları geçebilir misiniz sizden rica etsem?
Bir yanına bir bedava vardı yalnız bunda.
Evet.
İster misiniz?
Bunu da aldık.
Evet. Şeyim nerede bir?
Şöyle, şöyle oturtabilirsin.
Neyse.
Şöyle okut.
Bana mı öğrettin? <laughs> Bir.
Yani. Şu poşeti de alalım. Bununla geçebilir misiniz?
Bu kasiyer içi görevini yapmıyor.
Evet ya.
Sinirlendim.
Nine.
Mehmet Bey.
Gülçin.
Mehmet Bey izine çıkmış. Gülçin Hanım. Kasaya lütfen.
Biraz hızlı olabilir miyim?
Ya biraz acil lütfen ya. Burada sıra oldular. Gülçin Hanım. Ay duymuyor herhalde. Gülçin Hanım.
Allah Allah, bu kasiyer de ne?
Efendim Hanım. Ya bir şey diyeceğim. 89-90 kodunu bana getirebilir misiniz?
<laughs> Hemen.
Tabii.
89-90.
Tabii. İndirim geliyor.
Şunları da geçelim. Biraz hızlı olabilir misiniz acelem var.
Gayet hızlıyım diye düşünmüştüm ama siz bilirsiniz. Rengini beğenmedim.
Kurabiyeniz güzel mi ya?
Rengini beğenmedim.
Cidden pahalı.
Maşallah bu kasiyer herhalde sakat biraz.
Mehmet Bey. Yeni başladı, yeni çok şey. <laughs> Stajyer olarak aldık da.
Evet. Gülçin Hanım da çok sakarmış ya.
Bence maaşından kesmelisiniz bunun.
Hep Gülçin yapar zaten.
Ay pardon. Bu portakallar da düşmüş, o yüzden aldım.
Düştü düştü, güzel onun tadı.
Biraz konuşsun, biraz
Kız sen bana
Bal gibi.
konuşsun.
haber ver o zaman indirim.
Bal bal.
Anne bunlar
Biraz konuşsun, ben konuşamıyorum. Biraz konuşsun.
Anne mi?
Anne kız.
Niye yine kamerayı silmemişsin?
bana dedi.
Rezil olduk baba.
Kamerayı silmemişsin.
İyi.
Neyse.
Gülçin Hanım nerede kaldınız?
Bunlar kaç lira bir bakar mısınız? Neydi?
88-90 kodumuz gelince hemen bakacağım ama.
Şu 89-90 kodunu getirir misin artık?
O kod ne oluyor?
Gülçin Hanım biraz hızlı olun ya.
Ha, o indirim kodu.
İndirim kodunu getir.
İndirim kodu mu?
Bu stajyermiş.
Buyurun indirim kodumuz.
Stajyer.
Ay bana ver.
Stajyeriniz ne kadar büyük maşallah.
Asile. Sana 200 lira verecektim, 50 lira var sana.
Allah Allah, ne gecikti bunlar da.
88 90.
Stajyer hiç stajyer gibi değil.
Bakın yazmış, görüyorsunuz.
Bu ne işe yarıyor peki, bu kim?
Bunlar mı?
Bu kim? Bu çocuğu.
Benim çocuğum o.
Baş bebek ölüyordu.
Canım kaybolma sen nereye gidiyorsun?
Ne kadar uslu bir çocuğunuz varmış. Hiç sesi çıkmıyor.
Değil mi? Çok akıllı.
Çok akıllı maşallah.
Gülçin Hanım.
Buyurun Eşlerim.
Gülçin Hanım.
Efendim?
Şuraları temizler misiniz? Çok kirlenmiş.
Tabii.
Sizin aceleniz mi vardı ya?
Evet, Barbie'yi alırsak gideceğiz artık. Kart geçeceğim.
Daha bitmedi ki ürünleriniz.
Kasiyer de ne kadar hızlı ve pratik. Maşallah.
Bunları almıyorsunuz değil mi?
On elinde on marifet.
Yok yok, onlar kalsın.
Ay lütfen.
Hemen şu şifreye gireyim ben. Şifremi gireceğim de.
Gülçin Hanım.
Bari şu pipetli suları da şey alsaydı.
Buyurun.
Kameralar çekmiyor.
Ayşegül gel biz gidelim ya.
Güvenlik nerede?
Bunlar şimdi evlerine gidecekler.
Bilmiyorum, hemen bir kontrol etmem
Aa!
Pipet satın
Ay.
lazım.
alsaydı.
Ay nasıl bir
Pipet suluk satın aldılar mı?
Gülçin.
Sulu önce aldılar.
Suluğumuz vardı zaten. Ben bunları yerleştireyim be.
Geri ver. Gülçin onu geri ver.
Ben marketi süpürürüm.
Gülçin kim?
Gülçin Hanım, Gülçin Hanım.
Stajyer o.
Ay, ay.
Stajyerime nasıl davranıyorlar? Gel buraya.
Gülçin diyor ya.
Canım benim.
Canı stajyerin mi? Canını okudum.
Maaşından
Sabahtan.
Ayşe'cim, ay evde ekmek
keseceğim diyor.
Maaşta anlaşırız değil mi?
kalmamış. Ayşe git de ekmek al gel kız.
Ekmek mi?
Al.
Onu da stajyer satsın.
Bu ne?
Ekmek alsın. Ya o şey olsun hadi hadi.
Para.
Stajyer gel bakayım, senin marifetlerini görelim azıcık, gel.
Geç ya, ekmek almaya geliyor. Nereye gidiyorsunuz?
Stajyerimi çağıracağım.
Ha, stajyer geç ekmek al gel.
Stajyer koş bakayım. Benim gibi bak, parmakları hep çalışacak.
Tık tık.
Ne oldu kızım?
Ecin şu dışarının ışığını kapat.
Anne aldım.
He çok iyi. Kız bunu niye getirdin? Git götür.
Ah, şu olsun bence.
Şurada ışığını kapat, kapıyı açabilirsin. Aç kapıyı.
Bence bu olsun ekmek.
Tamam hadi git.
Ekmek o nasıl bir ekmek?
Bak böyle böyle bak.
Burası.
Ay ben de evi temizleyeyim ya. Allah Allah.
Evet aynen. Biraz yavaş.
Bunlar da hiç yapmıyor.
Sakin. O kadar da değil.
Bak.
Stajyerim de iyi. Ben şuraları temiz. Süpürgemi çalmış.
Ayşe'cim misafir gelmek üzere hala ekmek yok hadi.
Misafir kim? Onlar mı olacak?
He.
Ben marketçiyim.
Stajyer olacak.
Stajyer
Yemek mi yapacaksınız?
Ben hemen geliyorum
Bari
12 lira.
5 dakika.
abur cuburları getir de şey verirsin, ikram edersin.
Ucuza verdi bizim stajyer işte. Yeni olunca böyle oluyor.
Parasını ödedin mi Ayşe?
Fişi de almadı.
Evet.
Bizim kazancımız ne oldu 12 Liradan.
Ama
Neyse fişini almadı diyor bir de.
Annem yok evde.
Ekmeğin fişine de gerek yok.
Annem mi yok? Nereye gitti annen?
Bak böyle bak.
Bilmiyorum.
88-90'ı buraya geliyorsun.
Evini göster, evini.
Ay anahtar vardı, dur dur.
O da
Ekmeğin indirimi mi var?
Hadi anne. Ya annen gelmeden bana evini göstersene be.
Bakın.
ama bunlara sadece.
On evim.
Böyle mi evin? Geç bakayım be.
Evet.
5 olmaz ki.
Bak bana bir şöyle. Tamam.
Burada da böyle dolapımız var.
Ne dolabı? Buzdolabı mı?
Evet.
Stajyer.
Ya bir şey diyeceğim.
Burada camımız.
Ayşe. Ya bu
Kız bizim şey ne oldu? Biz de bizim
çalışanların karnı çok acıkmış ama ne yapacağız?
Ay ben geldim.
Bizim Mehmet Bey var ya.
Ayşegül kimseye açmadın değil mi kapıyı?
Evet. Benim anahtarım vardı.
Tatile çıkmasın mı?
Öyle girdim buraya içeriye.
Tamam Ayşegül sen otur, ben de şu yan komşumuza yemek yapayım.
Kız sen de bir gün oldu çalışalı.
Tamam anne.
Ne köpek gibi.
Çok açlar ya.
Şu tuşa bastığına bak.
Ama yok, buna ver.
Anne.
Bak bak ne oldu kızım?
Dur.
Senin için şu tuşa basacaktım. Nerede benim tuşum?
Biz acıktık değil
Oo, tuşum
Yok.
mi?
tuşum tuşum.
Hayır.
Dur kızım dur, ben hemen
Şöyle.
Ay, bunlar da gerçek yemek değil mi hepsi?
Ama bir şey diyeceğim.
Ne alaka ne?
Misafirler arkanızı döndünüz, ben sizi göremiyorum. Ne yapıyorsunuz?
Yemek yapıyoruz.
Aa, çok ayıp.
yemek yapıyoruz ya Allah Allah.
Ama gelmek üzereler, hadi gelmeleri lazım.
Islak mendiller de var.
Ay ben yemeği yetiştiremedim ya. Of.
Ecrin.
Efendim.
Allah Allah.
Tamam.
Ay saçım.
Devam.
Ay o hamur zannettim sakladığı şeyleri.
Yemekte ne var?
Sakın yapmıyorlar.
Beyaz ya.
Marketçi kaldı.
Evet. Çünkü bu da beyaz.
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Onlar
Dur sen yavaştan misafirleri çağır istersen.
Biz Mehmet Bey'in dedikodusu yapıyoruz. İşe çıkmışlar.
çağırmalarını bekliyorlar.
Gelebilirsiniz.
Oo, çağırdılar.
Ne kadar büyük çağırma. Koş. Dedikodu yapacağız şimdi orada.
Ne kadar yoruldum.
Koş bakalım.
Hadi bakalım.
Bardağımızı yiyelim.
Ben çalışıyorum kendim.
Ayşe davet etsene misafirleri.
Hoş geldiniz.
88-90'ı da alın.
Hemen.
Belki buraya da indirim yaparlar.
Ben çalışıyorum kendim. Hoş geldiniz kızlar, bir dakika.
Sana izin verdik o kadar. Hala çalış işte. Stajyer dedim böyle oluyor.
Sen müdür müsün?
Ben müdürüm. Ben bir kişi, iki kişi çalıştırıyorum.
Yanaş biraz.
Biraz yaklaşalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Maşallah. 88-90.
Alayım alayım.
İndirime geliyor.
Bak gene gitti oraya döndü.
Diğer misafir sen de gel. Stajyerini çağır, kahve çay içsin.
Buyurun. Ay pardon.
Müdür, bu nasıl senin sözünü dinlemiyor?
Dedim.
Ben geleyim.
Koş koş.
Hoş geldiniz kızlar.
Herkes tatile gitti. Sen de gel.
Merhaba.
Merhaba diyor.
Buyurun ben sizin yemeğinizi koyayım şimdi. Makarna yaptım.
Makarna.
Çok severim.
Hmm.
Tavuk da var kız yani.
Kız mı?
Allah Allah.
Müdürü de kız diyor.
Tavuk makarna.
Bu nasıl bir tavuk makarna? Git yakından çek şu tavuk. Kaç günlük o?
<laughs> İki günlük var
Oha.
Beyazlamış.
galiba.
Ben şöyle çek ben.
Bizi kandırdılar.
Sanki tam pişmemiş, bembeyaz.
Sanki biraz ayrımcılık oldu ama olsun, siz bilirsiniz.
Beğenmiyorsanız yemeyin hanımefendi ya.
<laughs>
Evet, zorlama. Hem misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Bak tavuk da var orada.
Yemeyin, yemeyin.
Ben sizin için o kadar laf
Umduğumuz güzel de bulduğumuz çok güzel.
Beyaz beyaz.
bilmem ne. Buyurun.
Ay, yan yana koymasaydık iyiydi bence.
Gofret de... Oo, menümüz
Şahsen buldu.
Tabii.
zengin.
Bizim marketten almış.
Menü zengin arkadaşlar.
Bizim market.
Buradan da mandalina falan alabilirsiniz.
Reklam.
Eliniz boş mu geldiniz?
Ucuza geldi.
Koskoca marketsiniz.
He, evet ya.
O kadar ürün 88-90 her şey alabilirler.
İndirim kodu getirdik. Kodunu getirdik.
Hayır yani.
Al kızım, bu da senin.
Şuraya bir cips getirirdiniz, bir çikolata getirirdiniz.
İşte 88-90'a her şey alabilirler.
İndirim kodu. İndirim kodu.
Çok indirimli.
Ben size hemen şu içecekleri.
Utandır, yüzlerini kızart bunların Ecrin.
O kadar geliyorlar, içiyorlar, bir de beğenmiyorlar yani.
Evet.
Ben beğenmedim mi o? Bu kola mı?
İnsan şey yapar.
Tavuk çok güzel.
Hanımefendi buldunuz ya.
Böcek var mı?
Uf.
Tavuk.
Biraz döktük ama çok.
Döktünüz halıma hep ya. Uf.
Tavuk.
Ye kızım sen ye.
Temizleriz ya.
Temizleriz ya. Temizleyin tabii ki.
Afiyet olsun. Sonra odanızı gösterin, suluğunuzu gösterin.
Evet kızım dur ben size söyleyeyim.
Sanki biraz bozulmuş, kokusuna bakar mısın?
Benim.
Stajyerim.
Ay, çok tatlı suluğunuz.
Ay biraz döktük ama çok şey benziyor.
Çok güzel.
Kromini mi o? Mickey Mouse'a da benziyor sanki. Seninki de güzelmiş.
Çok beğendim.
Bozulmuş ama bu. Allah Allah.
Nasıl bozulmuş?
Ya yemeyin ya, da makarna yedim gerçekten.
Değil mi? 40 günlük.
O fişi nerede? Fişi değiştirelim.
40 günlük makarnayı bize satıyorlar.
Ben sizden aldım bu makarnayı hanımefendi. Bu kadar.
Şaka yapıyordum ben. Değil mi insan?
<laughs> Bir de indirim kodu veriyorsunuz bana ya.
Şşt. Market ismi söylemek yok.
<laughs>
Marketi söylemedim ki.
Çikolatalı.
Tamam.
Çok güzel.
Onları marketinden aldım, bir de bozuk diyor ya.
Ecrin Gülçin
Allah Allah.
Bir daha sizden almayacağım ben.
Market sinemalarda.
Ben yedim, karnımı doyurdum. Hadi bana müsaade, müşteriler beklemez.
Buna da izin verdik. Umduğunu değil, yemin ediyorum.
Al katayım o zaman.
Anne.
Bu ne? Kız bu tencerenin içi niye boş? İnsan birisi bana.
Kız makarnayı koydum ya.
Doğru.
Otur ben çıkayım ama hayatım.
Önümüze koymuş bulaşığı.
Otur ben çekeceksin. Gülçin gel.
Allah Allah. Kızım bunlar da hiçbir şey beğenmiyor.
Almış bulaşığı. Bize burada makarnayla.
Yakınlaştır uzaklaştır, tamam mı? Elini şeye koy kameraya, ben çıkayım.
Afiyet olsun.
Hanımefendi ben elimden gelen her şeyi yapıyorum bu arada.
Alın bunu da siz yiyin.
Batırız her yeri ya.
O kadar beğendiyseniz biraz siz yiyebilirsiniz bence.
Ne diyorsunuz ya? <laughs> Allah Allah.
Suyunuzu için siz.
Sakinleşmem lazım.
Sabır ya. Burada spor yapmayacak mıyız? Bu kadar yedik içtik.
Hanımefendi onu da ben mi şey yapayım yani? Gidin spora yazılın.
Arkada.
Göbek eritin biraz sizin de göbeğiniz yani.
Göbekli olmanın sorunları.
Allah Allah.
Kızınız da maşallah çok uslu.
Anne iş bitti.
Aferin kızım benim.
Aferin kızı. Bizim markete gelmemişler galiba.
Yiyorlar bir de beğenmiyorlar arkadaşım, bu nasıl iş?
Beğendik. Bak pembeleri de var.
Anne.
Mor lahana mı koydunuz içine?
Odama koyar mısın bunu?
Tabii kızım ben koyayım senin ondan sonra
Anne kız görev. Bizim stajyer de işte. Gitti.
Yani bir teşekkür bile etmedi, ne kadar terbiyesizlik.
Biraz döktük ama teşekkürler hadi. Bunu da bizden almış 88.90.
Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz. Ay çatalınız da kaldı şöyle size.
Alayım ben onu.
Bir şey söyleyeceğim. Hani bu yenilemiş ya.
Efendim. Evet.
Ya o kadar yeni ev aldınız.
O yüzden
İnsan tanıtır yani, oturduk buraya. <laughs> Bekliyoruz.
yemek olsun.
Sabah oldu yani.
Bunu yeniledi ya ondan.
Evet hadi.
Hala bir şey yiyeceğim diyor şu hamburger yemeği. Ne bakıyorsunuz?
Anne.
<laughs> Allah.
Allah Allah. Hanımefendi sizin benimle alıp veremediğiniz ne ya?
Sizi çok seviyorum.
Mutfağı topluyorum kızım, al kahve götür sen.
Kızınız da hala iyi.
Ya müdüre, burada evleri çok küçük bunların ya.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Biz de aynı yerde oturuyoruz.
Kirayı zor ödüyoruz, ne yapalım?
<laughs> Biz kendi evimize çıktık kız.
Kira var ya o kadar.
Anne bardaklar.
Gelin siz de yaşayın.
Ecrin desene biz senin gibi müdür değiliz diye.
Bize müdürüz de müdürümüz yani bozuk ürün satıyoruz yani.
Müdürlüğünü mü yapıyor da?
Anne.
<laughs>
Ne oldu kızım? Al kahve götür.
Öyle demeyeceksin.
Ay çok ayıp.
Müdürsün ama daha stajyerin bile söz dinletemiyor diyeceksin.
Dur Ayşe.
Stajyer yatıyor yan gelip.
Tamam anne.
Birisi de çıkmış tatil yapıyor.
Dur Ayşe.
Tamam anne.
Yani misafirliğe gelelim diyor,
Olmaz.
Bekliyorum.
müşteriler mi beklesin?
Gel şuraya otur azıcık.
Ben belki gidiyorum. Al kızım götür sen.
Ne yaptı?
Kahve getirdi kızım size.
Siz bizi şişmanlatmak istiyorsunuz galiba.
Bu
Öyle bir vibe geldi bana.
Yok yok öyle bir şey yok.
Neyse.
ice latte.
Buyurun. Ben Americano içiyorum.
Hayır. Hayır.
Ondan yok maalesef.
Tamam.
O da diğer müdürümüz.
Bu buzlu için.
Ha, diğer müşterim.
O müdür değil, o çalışan o.
Ha.
Stajyer.
O stajyer o.
Benim stajyerim.
O da yiyecek.
Stajyerim.
O yemesin, boş ver.
Yiyecek, yiyecek.
O çok çalıştı.
İçeride yiyor.
<laughs> Yakalandı.
<laughs>
Böyle kaldı burada.
Sen nasıl bir misafir şeysin sen?
Allah Allah, ayıp olmasın bizimkini de ye.
Harbi değil mi?
Yiyordu gerçi. Stajyerimi de bir aramam gerekiyor benim. Bir telefon alayım ben.
Ben de yiyeceğim.
Geliyorum.
Ha, anne, bana da versene bir tane oradan koparak.
Çaldım ama. Bismillahirrahmanirrahim. Kız Gülçin.
Efendim.
Yan gelip yatıyorsun, azıcık yanımıza gel.
Ay benim elim değil mi?
Anne bölük ver.
Gelsene buraya.
Anne bölük
Tamam
Hayatım
ver.
geliyorum. Tamam kızım dur.
Al bakalım kızım.
Arkada da makine mi çalışıyor?
Allah Allah, evimde de bir şey yemiyorum ya arkadaşım, bu ne?
5 dakika daha çek, tamam.
Ay yiyin, size bir şey mi dedi?
Yine ben merhaba.
Merhabalar, buyurun.
Ay, ayrımcılığa bak.
Hanımefendi keşke.
Hanımefendi koydum ya size.
Alın alın. Çok yediniz.
Allah Allah.
Azıcık da su için boğazınızda kalacak.
Hanımefendi burası benim evim bak, benim evim burası.
Öf.
İstediğimi yerim.
Bak bizi aşağıladım burada. Makarnamızdan da almış.
Çek.
88-90'da portakal diyor, bize burada laf etti. İyi mi?
Bakayım.
Çocuğunuz da bir şey yiyor, aç mı bıraktınız?
Yani başka bir şey çek.
Ya ben böyle ben.
Ha bir de bir şeye tıkınıyor abur cubur. Yakıştıramadım. Annelik bu değil.
Ben de sizin o tarih geçmiş makarnalarınızdan hiç
Bari karanlık çeksinler.
Alma
Bari karanlık.
hoşlanmadım.
o zaman biz mi alacağız oraları?
Bari karanlık.
Stajyer!
Aa, terbiyesiz, çıkın benim evimden.
İnsanları bağırma.
Çıkın, çık çık çık
Anne.
Ben 8 öğrendim ben mesela.
çık çık.
Lanet olsun böyle.
Bak ben.
Üstüme
Üstüme bir daha gelmeyeceğim ya.
Çek çekelim, dışarı çıkacağım.
Americano da yapmamışsınız zaten. Siz nasıl misafirperversiniz?
Terk ediyorum evimi.
Gidin ya bir dakika. <laughs> Kolumu vurdum. Bir daha gelmeyin ya. Sanki biz size bir şey verdiriyoruz. Değil mi kızım ya?
Böyle mi olur ya?
Allah Allah.
Telefonumu da çalmış bu da. Terbiyesiz seni.
Sanki biz şey yapıyoruz ya.
Kendi çalmamış be.
Americano yapmadıysa ben yokum.
Hanımefendi ben sizi düşündüm. Aç kalmayın diye.
Ama kovdun.
Sıcak sıcak.
Vermiyor müdürüz, ben ne yapayım? Allah Allah.
Ay, Ayşe de yiyor hala.
Her yeri doktorunuz.
Küçücük evim var zaten.
Ayşe yazarım ne yapıyor bunlar?
Anne onlara
Gel Ayşe'cim ya.
Ayşe.
çay getirdim.
Ayşe. Ayşe Hanım. Bunlar ne yapıyor böyle?
Americano'muza.
Bilmiyorum.
Bak şimdi sana hızlı yazma şeyini öğreteceğim.
Kız biz bunlar kurabiye yapalım değil mi? Yazık bunlara.
Ben de su içeyim
Şöyle.
Bak şunda 88-90 yapmak için
şöyle. Anne orada da benim oyuncaklarım var.
Evet kızım.
88-90 yazıyorsun.
Islak mendilimiz de var.
Sonrasında
Evet vallahi. Şunları götürelim de şey yapmasınlar ya, değil mi?
buradan kasa açılıyor. Açılıyor değil, açılıyor.
Wow.
Sonra Gülçin Hanım diye bağırdım ben. Mesela siz geldiniz. <laughs> Merhaba. Şimdi Gülçin Hanım bak şuraya alın. Gülçin Hanım şurada okuma yeri var.
Ders mi veriyorsun?
Evet. Buradan 88-90 yazmak için bu silah. Tamam.
Tamam.
Şimdi daha sonra müşteri olarak ben geleceğim. Bakalım marifetime.
Tamam.
Kasayı da kırdı sabahtan.
Sen kızım.
Anne. Sen bana...
Kızım sen bunu tut, ben de öbürlerini getireceğim.
Biraz kapatın dinlensin. Şurada. Ecen klimayı kapat biraz.
Kızım ne yapıyorsun ya, Allah Allah.
Şurada. Sen bana kumandayı ver, sen kapatma.
Ya vermiyor.
Ama onlar gelmesi lazım siz.
Tık tık tık.
Ayağımıza geliyorlar işte müdürüm.
Ya bunlar hep düşüyor. Bunları niye bu tabakta koydun?
Buyurun. Size çay getirdim, hava soğuktur ya.
Markete tık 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 mı dedi?
İyi tarafınızdan mı kalktınız?
Evet.
Bozuk makarna getirmemiş.
En azından biz sizin gibi 5 kuruşsuz kalpli değiliz ya.
5 kuruşsuz kalp.
5 gün siz kal.
<laughs> Biraz Türkçe kaydı orada ama.
Türkçeyi öğren.
Allah Allah ben
Anne, anne.
Ya bakayım kız.
Yırttık galiba.
Bir şey olmaz anne, ben toplarım, sen
Hadi size insanlık yaptı.
zehir
yap.
Gel sana oraya yapayım bari.
atmamıştır değil mi?
Evimi toplayayım azıcık ya.
Marka verdik.
Zehir etmemiştir değil mi?
Marka. Al.
Bir yanlış yaptım ama olsun sen yine.
Ay, bunları hiç takamam ben. Evimi temizleyeyim.
Bunu biz misafirperver. Ben bir daha gitmem.
Bu kız da hep değil bu anlamadan.
Belki zehir koymuştur.
Dedikodu mu yapıyorsunuz ya?
Yo gel yüzüne de konuşalım.
Ne dedikodusu? Ayşe bunlar bizim dedikodumuzu
Bizim dedikodumuzu
Ecrin Hanım bence temizlemelisin.
yapıyorlar.
Bunlar evinizi batırmıştır.
Değil mi ya?
Bence de batırmıştır.
Şimdi kameramanı uçacağım buradan.
Her yerden şey getirmişler. Ana düştü. Ver.
Müdürsen müdürlüğünü bil.
Ayşe'cim süpürgeyi çıkarır mısın oradan?
88 90.
Hangi süpürge anne?
Çocuğuna da bakmıyor ki sabahtan beri.
Süpürgeyle kürek işte.
Evet ya.
Bu gırtlak
Tamam.
Al kızım bunu da koy.
neymiş? Hoşbeş.
Yanlış.
Her yere de dökmüşler ya.
Hoş altı pardon. Biz hoşbeş yemiyoruz.
Allah Allah.
Ayşe sen ne yapıyorsun?
Şuraya bak.
Ya bu arada Ayşe sen ne yapıyorsun?
Reklam yediniz hile yaptım.
Evleri topluyorum. Şunları onlara vereyim.
88. Oradan 100 lira düşmüş.
Ki
Ya. Hey, şunu alır mısınız?
Size misafirperver olduğumuz için biz.
İnsan bir kurabiye getirir ya.
Bunu da getirdik istediğinizi alın diye çocuğuna belki oyuncak alırsın. Makarna al git bizden. Al.
bunlar size hediye ürün
Allah Allah.
Anne şunu geçeyim.
getirdiler ya.
Hediye olarak bunu mu
Onlar tarihe geçmiş.
Anne.
getiriyorsunuz, ev hediyesi bir de?
Al telefonunu.
Alacaksın kendi. Biz nereden bilelim ihtiyacını?
Bu senin telefonun.
Ay ver kızım telefonu.
İnsanlık yarıyor bu nesil.
Benim de tabletim var.
Tarihe geçmiş olabilir.
Orada.
Benim marketime söz kondurmam. Sen ne yapıyorsun sabahtan beri?
Müdür sen müdürlüğünü yap.
Çalışanı görüyorsun.
Köpüşünü yok ya.
Maşallah.
Allah Allah ya.
Köpüşüne koyayım.
Saça bak be.
Neyse ben alayım şimdi onları.
Al al.
Tamam.
Yediğimizi de alıyor ha.
Of döktü ya.
Yırttın. Tezgah önünü batırdım. Biz nasıl işleteceğiz?
Ya bir şey olur en az
Ver şu
Ecrin.
temizlerim.
sopanı.
Oh yiyor mu? Allah Allah.
Anne.
Kimden izin alıyorsun?
Ecrin.
Allah Allah.
Ayşe ablanın yanına geç hadi bitirelim.
Hadi neyse gel biz bitirelim.
Hadi Ayşe'cim.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.